Merhaba 6. sınıflar. Biliyorsunuz geçen dersimizde alan ölçü birimlerinden bahsetmiştik birazcık. Neydi bunlar? Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kareydi. Bunların hepsini bir merdiven basamağı şeklinde gösterebiliyorduk. Ve biz bu ölçü birimlerini sınıfımızın alanını ölçerken veya evimizin alanından bahsederken, odamızın alanından bahsederken bunları kullanıyorduk. Fakat daha büyük bölümleri ifade ederken daha farklı ölçü birimlerine ihtiyaç duyuyoruz. Örneğin tarlaların büyüklüğünü ifade etmek için veya ormanlık bir alanın büyüklüğünü ifade etmek için daha büyük ölçü birimlerimiz var. Nedir bunlar? Ar, dekar ve hektar. Bu üç ölçü birimi arazi ölçüleri olarak isimlendiriliyor ve kendi içlerinde yine merdiven basamağı şeklinde yazıyoruz. Ar, dekar, hektar. Bunlar sembolle yazılışları, okunuşlarını da yanlarına yazdım zaten. Burada dekarın dekarla aynı ifade olarak dönümü de kullanabiliyoruz. Bunları birbirine dönüştürürken gördüğünüz gibi her bir basamağı aşağı inerken 10'la çarpıyoruz. Bir yukarı çıkarken 10'a bölüyoruz. Buradan da dekardan da hektara geçerken yine 10'a bölüyoruz. Tıpkı uzunluk ölçü birimlerindeki gibi. Fakat hatırlıyorsanız eğer alan ölçü birimlerinde ise bu büyütme veya küçültme, birbirine dönüştürme işlemleri yüzle oluyordu. Yüzer yüzer büyüyüp yüzer yüzer küçülüyorlardı. Şimdi şöyle bakacak olursak 1 dekar 10 ar diyoruz. 1 dekar demek zaten bir dönüm demektir. Bir dönümde 1000 metrekaredir. Şu dönüşümler bizim için önemli. Eğer bu üçlü basamaktan alan ölçü birimleri basamağına geçmek istersek bu dönüşümlerden yararlanırız. 1 ar 100 metrekaredir. 1 dekar 1000 metrekaredir. 1 hektar 10.000 metrekaredir. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Onu inceleyeceğiz. 72 hektarın kaç metrekare olduğunu soruyor bize. Hektar en üstteki birimimizdi bizim. 72 hektar demek 10 ile çarparak bulabiliriz. 720 dekar demektir. 720 dekar demek gördüğünüz gibi 7200 ar demektir. Ama bizden metrekare istediği için 7200 ar 100 ile çarparsak 720.000 metrekare olarak bulunur. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. 15 dönümlük bir tarla parsellenerek konut yapılacaktır. Tarlanın 5'te 3'ü yol ve park yeri için ayrılıyor. Tarlanın geriye kalan kısmının alanı kaç metrekaredir? Bu tür sorularda mutlaka sondaki birimi tekrar tekrar okumalıyız. Yoksa soruyu tam olarak sonuçlandırmamış oluruz. 15 dönümün 5'te 3'ünü buluyorum şimdi. 15'in 5'te 3'ü. Sadeleştirmeleri yaptığımda 3 kere 3 9, 9 dönüm. Yani 9 dekar oluyor. Bu kadarı yol ve park yeri için ayrıldı. Geriye kalanını soruyor bize. 15'ten 9'u çıkarttım. 6 dekar kaldı. Ama bize kaç metrekaredir diyordu. Bildiğimiz gibi 1 dekar 1000 metrekare olduğu için 6 dekarda 6000 metrekare yapacaktır. Diğer örneğimize baktığımızda ise şıklardan hangisinin doğru olduğunu seçmemizi istiyor bizden. 4800 metrekare 480 ar'dır diyor. Bildiğimiz gibi 1 ar 100 metrekaredir. 4800 metrekareyi ar olarak söylemek istersek o zaman şu iki sıfırı silmemiz gerekir. Yani 48 olmalıydı. Oysa 480 ar olarak verilmiş. Bu yanlış.
B şıkkına baktığımızda ise 3 tam %75 metrekare 375 santimetre karedir diyor. Hemen bir basamak aşağı inmek istiyorsam o zaman desimetre kareye ulaşırım. 100 ile çarpmam lazım. Virgülü 1, 2 basamak sağa getirdiğimde 100 ile çarpmış oldum. 375 desimetre kare eder. Santimetre kare değil. O yüzden bu seçenek de yanlış. C'ye baktığımızda 4 tam %58 dekar 4580 metrekaredir diyor. 1 dekar 1000 metrekareydi. 1000 ile çarparsak bunu 1, 2, 3, 4580 metrekare eder ki zaten bize öyle yazmış. Bu doğrudur. D şıkkına baktığımızda ise 1 milyon metrekare 10 kilometre karedir diyor. Metrekare ile kilometre kare arasında 3 basamak vardır. Her bir basamakta da yüzler yüzer büyüyüp küçüldüğü için 3 basamakta 6 tane sıfır atarız ya da 6 tane sıfır ekleriz. Metrekareden kilometre kareye çıktığımız için 6 tane sıfır silmemiz gerekir. 6 sıfır silersek de 1 olur. 10 değil. O yüzden bu seçenek de yanlış. Şu yanlış olacaktı. Evet. Sizden isteğim bunları defterinize yazmanız. Yine sorularla biz zaten devam edeceğiz. Görüşürüz.